Toplumda yaşanan hiçbir şiddet türünü bir diğerinden bağımsız olarak ele almamız mümkün değil. Bunu da artık bilmemiz gerekiyor. Toplumsal cinsiyet eşitsizliğine dayalı bu şiddet kültürünü ortaya çıkaran, besleyen, sürdüren tüm kavramları birlikte ele almadığımızda sadece sayıyı saymakla devam ediyoruz sürecimize. Cinsiyet dilin kullanımına günlük hayatımızdan televizyon reklamlarından dizilerden okuduğumuz haberlerden karşımıza çıkan her alanda duyarsızlaştığımızda kadın bedeni üzerindeki her türden toplumsal baskı sıradanlaştığında biz kadına şiddetin faillerini arttırıyoruz ve bu artma sürecine ortak oluyoruz. Bugün hala geldiğimiz noktada Sağlık sistemindeki tüm aksaklıkların sanki sebep sağlık çalışanlarıymış gibi bir algı yaratıldığını görmeye devam ediyoruz. Ve bu noktada sağlıkta şiddeti önleyecek düzenlemeler, yasal düzenlemeler de yapılmadığında artık insanlarda yaşadıkları sorunu şiddet uygulayarak çözebileceklermiş gibi bir algının yaratılmasına da destek oluyoruz. Sanki şiddet toplumun ve gündelik yaşamın dışındaymış gibi bir algı yaratacak şekilde fail olmayı hastalıklarla gerekçelendirerek Olayları psikiyatrik nedenlere bağlayarak yapılan açıklamaları görüyoruz. Bu, bu tür açıklamalarla ve bu tür müdahalelerle şiddet sorunu çözülemez. Bunu artık hepimizin kabul etmesi gerekiyor. Ve bu tutum hem bir meslek grubu ve bilim adının alanını hedef göstermeye kadar gidiyor. Ki bununla ilgili yaşanan olayları da hepimiz biliyoruz. Hem de psikiyatrik hastalıkların ve hastalığı bulunan kişileri damgalayarak aslında tam da olması gereken tedavi sürecinin önüne geçiriyor. Şiddetin toplumsal, kültürel, ekonomik, cinsiyetçi ve idari tüm boyutları bilimsel ölçütlerle ele alınmalı. Ve başta İstanbul Sözleşmesi olmak üzere yasal düzenlemelerin sosyal ihtiyaçlar bağlamında ele alınması, eğitimden çalışma ortamına, aileden tüm kurumlara kadar her türlü şiddete sıfır tolerans gösterilmesi gerektiğini vurguluyoruz ve bu süreçte tüm paydaşlarla etkili bir çalışma yürütülebilmesi için hem göreve hazır olduğumuzu hem de kendi bilimsel platformlarımızda çalışmalarımıza başladığımızı sizler aracılığıyla da tekrar duyurmak istiyoruz. <laughs>